Evet, pratik bir öneri. Şimdi bir m R N A sentezinde D N A'nın kalıp ipliği üç üstü ucundan başlayarak gerçekleştirilir. O halde m R N A zinciri beş üstü üç üstü yönünde oluşur. İkinci olarak da D N A üzerinden m R N A sentezlenirken D N A'nın kalıp zincirdeki adeninin karşısında m R N A'da urasil gelir. E, işte pratik olarak da yani D N A'da baz sırası bir de e, R N A'daki ile aynı oluyor. D N A'daki baz değiştirmesi A T G G C G ise buna karşılık da R N A'da timin yerine urasil gelecek, yani A U G G C G. Yani G C G bakın değişmedi. Yani sadece timin yerine urasil gelmiş oluyor. tRNA'daki baz dizisi antikodona verilmiş. D N A'daki isteniyorsa da sadece varsa urasilleri timin olarak değiştirmek yeterli. Ökaryot hücrelerde transkripsiyon, R N A polimeraz, transkripsiyon yeri bakın. Ee, gördüğünüz gibi kalıp incir, e, zincirde üç üstü ucundan beş üstü ucuna doğru bakın kırmızı ile ne diyor? Yeni sentezlenen m R N A diyor. D, R N A polimeraz bilginin transkripsiyonu R N A üzerinde bulunan bağlandığı promotör olarak adlandırılan özel nükleotit dizisinden başlatıyor. Ee, ondan sonra üçüncü olarak işte şifreyi alan m R N A çekirdek zarında bulunan porlardan sitoplazmaya geçiyor. Çekirdekten sitoplazmaya geçti. Sonra ne yapar m R N A sitoplazmada? Ribozomun küçük alt birimine bağlanır ve böylece translasyon olayı başlamış olur. Translasyonda m R N A'dan translasyon T'sine, yani mesela A U G kodunu ribozom tarafından okunuyor. A U G kodunun karşılığında U A C antikodon, bak kodonu antikodon R N A'nın sitoplazmadaki metionin aminoasiti e, yani kendine bağlıyor. Bu sırada da A T P harcanıyor. Yani protein A T P'siz olmaz. tRNA'nın taşıdığı metionin aminoasiti e, m R N A'nın başlatma kodonuna karşılık gelecek şekilde ribozoma getiriyor. Yani A O G kodonunu gördü ya tRNA ki aminositleri getirecek ya, metionin aminositini getiriyor. İşte bu üniversite sınavında bu sene de sorulmuştu. İlk aminosit ribozoma getirdikten sonra da ribozomun büyük alt birimine küçük alt birimine bağlanıyor. Bakın görüyoruz, ribozomda iki alt birimden oluşuyor. Antikodonlar oraya geldi. Bağlanma kodonu. Alttaki küçük alt birim, küçük alt birim de diğerine bakarsak diğeri büyük bir dev kaya gibi. Alttaki de küçük alt birim olmuş oluyor. Altta ezilmiş yani. Üstteki büyük oluyor. İlk aminoasit ribozoma geldikten sonra da böylece büyük alt birime bağlanmış oluyor. Protein sentezi başlamış oluyor. R, R N A, tRNA'dan antikodonu m R N A'nın kodonuna bağlanınca protein sentezi başlanıyor. Bu işe m R N A'daki şifrenin okunmasına işte translasyon, okunma translasyon, yazılma transkripsiyondu. D N A'dan R N A'ydı. Taşınan aminoasitler arasında peptit bağı kuruluyor ve bu sırada her bir bağ için bir molekül su açığa çıkıyor. Protein sentezinde m R N A üzerindeki bütün kodonlar okununcaya kadar devam ediyor. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.